Şöyle bir olay oldu. Ee, sabahtan beri yaklaşık yarım saattir Twitch'te şu an banımın açılmasını bekledim arkadaşlar. Çok fazla hesap aldığım için hesabım ban yedi. Yani I P adresim ban yedi. Bundan sonra Wish yayınlarında bu kadar fazla hesap almamaya özen göstereceğim. Bu arada siz de yayınlara aşağıda Twitch linkinden katılabilirsiniz. İlk hesabımızda yüz Wish var, yirmi beş piti var ve Kazuha banner'ını atmak istiyormuş. yüz beş Wish'i var. Bayağı bir arttırmış ha Wish'ini. bin altı yüze yüz beş yapmış. İlk hesabımız bu oluyor arkadaşlar. Kazuha istiyor kendisi, bir pitisine bakalım. Evet, yirmi beş piti var. En son Nahida çıkarmış. otuz beş diyerek başlıyorum. Bari şanslı olalım ya. Bari, hani o kadar bekledik, o kadar bekledik. kırk beş. O kadar bekledik. En azından elli elli kazanırsak çok iyi olur. elli beş. Bir de erken çıksa. Oğlum hep Yanfei çıkıyor. altmış beş. Bir daha Yanfei. Heh, Shinshu. Shinshu iyi. Shinshu iyi. yetmiş beş. iki Barbara peki. seksen beş. Evet, şu an kesin geliyor. Kaybederse üç abonelik hediye. Oğlum kaybedersem niye hediye ediyorsun? Dur bakalım. Evet, çok güzel, çok güzel. İlkini, ilkini kazandık arkadaşlar. Bayağı iyi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet, ikinci hesabımız yüz elli altı wish olduğunu söylemiş ama yüz altmış iki olmuş bana söylemesinden itibaren. Demek ki bayağı bir kasmış. dokuz pitisi varmış ve Neuvillette istiyormuş. Bakalım. Ha, Neuvillette değil. İlk önce Kazuha banner'ını atacağız. yüz elli kazanırsak Neuvillette demiş. Yani Kazuha'yı atacağız. Bence, bence ikisinde alma potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum. dokuz pitteyiz. yüz elli kaç? yüz altmış iki wish'i var ve on dokuz diyerek başlıyorum o zaman Kazuha ile birlikte on dokuz şu anda. Gelseydi çok iyi olurdu bu arada. yirmi dokuz. Şimdi on dokuzda çok şey yapmıştım ya. Çok gaza gelmiştim. Bir erken piti gelirse Neuvillette'le deneyelim falan dedi ya. otuz dokuzdu bu. kırk dokuz. Bir tane fazla mı sayıyorum? Bu, bu mu otuz dokuzdu yoksa? elli dokuz. Hadi be, çok sarıya döneceğini hissetmiştim ama neyse. altmış dokuz. Ulan. yetmiş dokuz. Hadi la elli elliyi kazanalım da çocuğa Neuvillette de alalım. Hadi bakalım. Şimdi birinciyi kazandık. Şu an ikinci de sıra. Abi Dehya çıkmasın da yani. Bilmiyorum, Dehya'ya bir karşı bir şeyim var şu. Şu an Dehya çık bir aniden Dehya çıkmasını istemedim yani. Hani elli elli kaybetsek bile Dehya gelmesin yani. Heh, tamam. Kazandık, güzel. Şimdi buradan sonra o zaman Neuvillette denemeye devam edeceğiz. Çünkü kazandığımız için. Güzel. Hayırlı olsun abi. Neuvillette'den devam ediyoruz. doksan iki wish'imiz var. Şu an üç piti falan herhalde. Çıktıktan sonra bir iki defa daha bassam. Aynen iki, iki piti diyelim biz buna. on iki. Pylon'a üç hediye abonelik göndermiş. Teşekkür ederim. Ee, yirmi iki. Gaming geldi arkadaşlar. otuz iki.
kırk iki. Ulan. elli iki. Vallahi erken erken gelmiyor. Erken gelmiyor. Aa, altmış iki erken bak. Tamam, çok erken değil teknik olarak ama pardon, teknik olarak er, teknik olarak erken. Ama gerçek olarak erken değil. Yani şimdi yetmiş beşe kadar erken oluyor. Pardon, yetmiş ikiye kadar falan erken oluyor. Ama biraz geç bir erken oldu yani. Hani olmasa da olur gibi bir şey. Neyse kazanalım da biz. Kazanalım da biz.
冰淇淋。
Dondurma geldi diye attım hani. Hani Big Chilling dondurma. Neyse en azından en azından en azından şeyi Kazuha'nı kazandık. Sıradaki hesabımızın yüz on yedi wish'i var. on dokuz binde Primo'su var. Yaklaşık iki yüz otuz bir demiş kendisi. Bilmiyorum doğru mu çaldı, doğru mu saydı ama. Şimdi öncelikle Neuvillette'i atacağız. Sonra silahını atacağız. Çıkmazsa Neuvillette'den devam demiş. Nasıl yani? Neuvillette'i atacağız. Çıkınca silahını atacağız. Çıkmazsa Neuvillette'den devam. bir, iki, üç. üç pitisi var. on üç diyelim. Neuvillette'den bir başlayalım. İlk Neuvillette'i at demiş. on üç bu. Okey. yirmi üç. Tamam. otuz üç. Oğlum bir kere de erken gel lan. kırk üç. elli üç. altmış üç. yetmiş üç. Oha kankam hadi ya. Hadi kaybetmeyek bari. seksen üç. Abi çat diye kafama da vurmasaydın keşke ya.
Hi there, I'm Tighnari.
Çat diye kafama da vurmasaydın ki. Neyin yeni gelmiş en azından. Dur bundan sonrakileri bundan sonrakileri erken çıkartıp fixleriz abi problemi. Ha, Neuvillette'den devam demiş arkadaşlar. Okey. on diyelim. Şimdi az önce kaybettiğimiz için Neuvillette'den devam ediyoruz. Şimdi anladım. yirmi. Abi benim hesap okey. Adamın adı Enes olunca dedim herhalde şey. otuz. Oğlum hadi erken ver ya. Rezil ettin bizi ya. Hadi ya. Oğlum rezil ettin bizi. elli. Hadi lan. Allah senin belanı vermesin. İki tane Neuvillette vermediğin sürece şu an affedilmeyeceğim ha, haberin olsun. altmış. Oo. Şu an iki tane Neuvillette vermen lazım. Başka başka bunun başka çıkar yolu yok şu anda. Bunun başka ya bir git kardeşim. Bunun başka şu an iki tane Neuvillette vermezsen, şu an iki tane Neuvillette vermezsen atmayayım daha iyi. Ya bırak anasını satayım, bir daha da wish falan atmam ya. Üf. Ne yapıyorduk? Silah mı atıyorduk devamını? Okey, Neuvillette'in silahı. Abi bari bunu erken alalım. Bari iki, iki silah aynı anda falan alalım ya. Hadi ya. Hadi oğlum ya. beş, on beş. Lan hala vermiyor. Kafayı sileceğim. yirmi beş. otuz beş.
kırk beş. Ya ver artık ya. elli beş. Ben bir daha var ya wish falan atmam. Ben bu ne abi bu? Ah. Ha, şimdi bir de Atlas verir bu şimdi bir de. Ay ay. Hayat gerçekten bazen çok acı olabiliyor. Şu an o anlardan birine tanıklık ediyoruz gibi duruyor. Bence bir on tane daha atalım Enes. Bak bak bak, umudunu kaybetme. Umudunu kaybetme. Umudunu kaybetme Enes. Umudunu kaybetme abi bak. on tane daha atalım bak. on tane daha atalım. Erken pitide en azından silah alırsın. Ne diyorsun bu konu hakkında? Üçüncü hesabımızda otuz altı bin beş yüz altmış bir primo var arkadaşlar ve öncelikle Kazuha, ardından Neuvillette istiyor. Kayıp edersek silah atacağız. Vishka bir şeyler demiş. Bize önce bir Kazuha ile başlayalım. Devam ettikçe durumu kontrol ederiz diye düşünüyorum. Hemen pitsine bakalım. En son Diluc çıkarmışsın. Ha, ilkini kazanacağız zaten. İlki, okey, ilkini kazandıktan sonrası önemli, sende hatırladım. Şu ilkini bir kazanalım. Ya ilkini çıkartalım bir. Şu an garanti zaten. Erken çıkarmamız şu an önemli. kırk elli elli geliyor. Çok güzel, çok güzel. Okey, bir tane erken aldık. Şimdi bunu çıkarttık. Şimdi ne istiyoruz? Sonra Neuvillette'e deneyeceğiz. Tamam, Neuvillette denemeye devam edelim. on. İkinci erken. Ne oluyor oğlum? Dur dur. Şu an şu an şu an bir tekrardan tekrardan şey yapıyor. Bir de kazandık mı? Kazanmasak da okey burada. on pit çünkü. Kazandık bu arada bir de. Vay anasını. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Kazuha'nın silahını atacağız. Tamam abi, Kazuha'nın silahını atalım. Adam Neuvillette silahı değil, Kazuha'nın silahını istiyor. Acaba Neuvillette silahı var mı zaten? kırk bir, kırk iki, kırk üç. Burada da kırk üç pitimiz var arkadaşlar. elli üç. En son Sonsuz Akış kitabı çıkarmış. altmış üç. O yüzden bir tane daha Sonsuz Akış kitabı çıkarmazsak iyi olur. Hazır şanslı gidiyor hesap. Hadi bakalım. Çok güzel. Oğlum bu hesap bayağı iyi gidiyor. Ne yapacağız şimdi devamında? Bir şey daha atıyor muyuz? yirmi beş k primo kaldı. Kazuha'nın silahını aldık. Neuvillette'i aldık. Kazuha'yı aldık. Bayağı iyi gitti ha bu hesap gerçekten. Arada böyle oluyor işte. Arada böyle kötü, arada da çok iyi hesaplar olabiliyor yani. De- denk gelebiliyor bu şekilde. Devamında bir şey atıyor muyuz abi? Tamam, yeterli dedi. Hayırlı olsun abi. Bayağı bir istediğin şeyler çıktı gerçekten de. Güzel oldu. Sıradaki hesabımızda üç yüz on beşten fazla Wish ve yirmi altı piti varmış. Önce Neuvillette'in C bir yapacağız. Sonra Neuvillette'in silahı ve ardından Kazuha demiş. Bayağı bir şey yapmaya çalışacağız bu hesapta. Hadi hayırlısı diyelim. Öncelikle bir yirmi altı. Aa, en son Neuvillette almış. En son adam Neuvillette ilk geldiğinde Neuvillette almış. O zamandan beri Wish biriktiriyor yani, inanılmaz. Kaçtı? yirmi altı otuz altı diyoruz o zaman. İlk Neuvillette dedi.
Tamam, Neuvillette'i bir C bir yapalım. kırk altı. elli altı. Hadi lan. altmış altı. yetmiş altı. Tamam tamam, kazandığımız sürece kazandığımız sürece sorun yok. seksen altı dedik, şu an şu an zaten geliyor, kazanıyoruz, problem yok. Ondan sonra ne alacağız? Hatta kazanmış gibi düşünelim şu anda. Neuvillette'in silahını açacağız. Tamam, direkt Neuvillette'in silahına geçelim çünkü kazandık şu anda yani. Kazanmama ihtimalimiz olabilir mi? Öyle bir ihtimal var mı? Öyle bir ihtimal var mı? Varmış. Öyle bir ihtimal varmış. En azından yeni karakter ve en azından biraz güçlü. Dendro ile birlikte biraz güçlenmiş olduğunu düşünecek olursak bence kullanırsın. Gayet de iyidir yani. Yani Dendro ile özellikle. Devam ediyoruz o zaman Neuvillette'den. Şu an iki yüz altmış altı fişimiz var. Erken çıkartırsak çok iyi olur. on. Ya bir kere kaybettikten sonra full kötü gidiyor ya. Ona çok sinir oluyorum ya. Enes'e de öyle oldu. İnşallah bu hesapta öyle olmaz. yirmi. Oğlum hadi lan. kırk. Vallahi erken gitti abi. Erken gitti. elli altmış oldu şu an yani. Abi şansıma tüküreyim gerçekten. İnanılmaz. yetmiş oldu. İnanılmaz. Şansıma tükür. Oo kankam verme daha iyi. Neyse tekli atalım da bari şey boşa gitmesin. Wish boşa gitmesin. Artık saymayı bıraktım. Uzun zaman önce saymayı bıraktım. Uzun zaman önce saymaya bıraktım. Geliyor mu? Çok uzun zaman önce bıraktım saymayı. Allah Allah. Neyse. Şimdi Neuvillette'in silahını ve ardından Kazuha. Hadi lütfen artık. Lütfen Neuvillette'in silahını erken ver ya. Ne olur ya. on altı, on yedi. yirmi yedi. Hadi ya. Lütfen abi. otuz kaç? yirmi yedi mi oldu? on yedi, yirmi yedi, otuz yedi herhalde. kırk yedi. Hadi lan. Ulan. elli yedi. Hiç hiç ta, tat, hiç çok tatsız bir şey oluyor gerçekten ya. altmış yedi. Hadi bakayım. Tamam tamam, silah kazandık. Silah kazandık. Okey. Of, içim rahatladı vallahi. Şimdi şimdi Kazuha'dan devam ediyoruz herhalde. Silahı ardından Kazuha'yı alacağız demiş. Kazuha'yı da kazanırsak şu an okey. on. yirmi. La hadi lan bir tanesini erken ver bari. otuz.
kırk. Lan bir tanesini erken ver. elli. Ya inanılmaz ya. Böyle bir şey yok abi. yetmiş. Şu an elli elli kazandık kazandık. Kazanamadık. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Abi olmadı. Dur dur dur. Ya. Lan oğlum hadi. <laughs> Şu an muhtemelen bastığımda geliyor. Hadi. Lan oğlum bak. Bak. Bak sonlara saklamışsın. Sonlara sakladıysan elli elliyi kazandık o zaman. Sonlara sakladıysan elli elliyi kazandık. Şu an abi gerçekten en sona bırakmış bu arada. Hani direkt en son bu arada. Basacağız ve bitecek. Direkt en son yani. Direkt hani bu <laughs> devam.
I am Chi-Chi.
冰淇淋。
A zombie. And
Osman, Osman erken alırız Osman. Osman erken alırız bak. Evet, yüz kırk dokuz wish'imiz var, altmış dokuz pitimiz var arkadaşlar. Şimdi demiş ki iki karakterde hesapta yok. Öncelikle Neuvillette gelene kadar Neuvillette'e atılacak demiş. Tamam, başlayalım Neuvillette'ten bir pitiye bakalım. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş bu, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Abi işte bu.
Greetings. I am the Chief Justice.
İşte bu kardeşim ya. İşte bu. Buradan devam edecek olursak. Şimdi Neuvillette'i aldık. Sonra Neuvillette geldikten sonra Kazuha'ya, Kazuha gelene kadar. Tamam, okey, devam edelim. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Hadi lan. Allah Allah, yetmiş. Kardeşim. İlk defa elli elli kazandım bu arada. Ben, benim elimden oldu o da. Güzel. Şimdi bir...
冰淇淋。
Bugün de hep çişi geliyor ya. Bir kere Bing Chilling attım diye mi oldu bir anlamadım da. Evet, bu hesapta iki yüz elli bir wish var. Kendisi ne istiyormuş? Neuvillette istiyormuş. O Kazuha isteyip ondan sonra Neuvillette istiyormuş. Okey. Kazuha'da elli sekiz pisi varmış. Bakalım. elli sekiz altmış sekiz diyorum Kazuha. yetmiş sekiz. Yani ilginç. Selim, ben alışkınım elli elli kaybetmeye. Kazuha'dan devam et dedi arkadaşlar. Kendisinin ilk deneyimi değil muhtemelen. on diyelim. Artık alışmış. Artık alışmış. Evet, belli ki artık alışmış. Bir erken gelse de bir yüzü gülse bari. otuz. Tecrübeli valla. kırk. elli. Vallahi gelmedi hocam. Tutturamadın yani. altmış. Oğlum erken at ya. Bugün ne bu işler? Atıyoruz atıyoruz hiçbir şey gelmiyor. Atıyoruz atıyoruz hiçbir şey gelmiyor. Mihoyo musluğu iyice kıstı herhalde. Bakayım. Hah tamam. Buradan Neuvillette'e devam. on. Ulan bak. yirmi. Arkadaşlar ben bir şey yapmak istiyorum. İzin verirseniz izninizle bir şey yapmak istiyorum. Yüksek müsaadenizle, yüksek müsaadenizle bir şey yapmak istiyorum. Dili Fransızca yaptığımıza göre buradan devam edebiliriz. otuz. kırk. Ulan bu da işe yaramadı. elli. Hadi bari elli elliyi kazandır. altmış. Lan oğlum. <laughs> Beni hiçbir şey kurtaramıyor şu an bu durumdan. yetmiş. seksen. Of tamam.
Greetings. I am the Chief Justice.
Vallahi kazandık. Aa!
C bir Neuvillette'in hayırlı olsun. Neuvillette'in C biri çok iyidir bu arada. İki tane üst üste kazandık. Biri de erken piti, hayırlı olsun abi. Tamam sonunda ya. İyi, Fransızca yapmak işe yaradı. Sağ ol. Son kozumu kullanmıştım yani gerçekten. Hani <laughs> son kozumu kullanmıştım. Vallahi hayırlı olsun Selim. C bir Neuvillette bayağı iyidir bu arada. Gerçekten. Neuvillette'in silahına devam diyor. Bayağı bir gaza geldi kendisi. Hadi hayırlısı. on. Bir dakika dur. on demeden önce. on gaza gelmeden. Biz gaza gelmeyelim. altı, yedi, sekiz, dokuz pitteyiz arkadaşlar. Yani şu an bir tane beş yıldızlı silah da çıkacak. Haberiniz olsun. on dokuz. Kesin çıkacak yani bu wishlerle. yirmi dokuz. Seçtik değil mi bu arada? Kafam şey olmasın ha. otuz dokuz. kırk dokuz. Kazuha silahı gelirse bile Kazuha'sı varsa bence gayet iyi. Kazuha'sı yoksa ben Kazuha yapmayı önerirdim ama sormayı unuttuk onu ya. İnşallah Kazuha'sı vardır. Saymıyorum. Hard pity'ye geldik zaten. Hadi bakalım. Hadi bir Neuvillette'in silahı. C bir olmuşken Neuvillette'in silahı gelirse şu an çok iyi olur. Hadi be. Bir tane daha gelir mi? Neuvillette'in silahı daha yanında. Bir hediye. <laughs> Hocam bir sıkıntı var ya. <laughs> Kazuhan var mıydı? Dur bakayım. Aa, Kazuhan da var. <laughs> Kazuha'yı ben aldım zaten. <laughs> Arkadaşlar beyinde küçük problem vardı, kusura bakmayın. Ee, bir onlu daha atalım hocam. Hocam ya. Neyse garanti garanti şu an Neuvillette'in silahı var abi. Hayırlı olsun. Bence bence iyiydi. Bence iyiydi. Bence iyiydi. Buradan ya son bir tane daha var. Hadi bir beş yıldızı daha gelir mi bilmiyorum ama. Gelmedi abi. Yok, olmadı o. Olmadı abi. Abi bu arada garanti varken starlarını da harcayalım. Garanti varken ben burada çıkartamazsam bile sen çıkar yani bunu kesinlikle. Hani hazır garantin var şu anda. Bakalım şu an on beş bit olması lazım. on beş, yirmi beş, yirmi beş biti! yirmi beş biti de geliyor. Bak bu hesap, bu hesap. Hayırlı olsun abi. Valla en son, en son hesabın İki tane gelir belki dedim de yok, iki tane gelmeyecek herhalde. Abi hayırlı olsun. Valla en son hesap olarak başka istediğim şey tüm, tüm bannerları sömürdük gerçi, artık bir şey isteyemezsin diye düşünüyorum. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Valla Fransızca iyi ki yapmışız diyorum. Evet, sıradaki hesabımızda yetmiş sekiz wish var, otuz beş bit var. Neuvillette banner'ını atmak istiyorum. Neuvillette gelirse bırakalım demiş. Okey, hemen atalım. Fransızca'da kaldı bu arada oyun. Neyse kalsın. beş, otuz beş. Okey, kırk beş. elli beş. altmış beşte gelecek diyor chatten birisi. altmış beş. Abi senin dediğin hiçbir şey tutmuyor bu arada. iki oldu bu. yetmiş beş. seksen beş. Hadi bakalım. Az önceki hesaptan sonra iki tane Neuvillette çıkartmazsak yine çok sıkıntı. Tamam, okey, kazandık. Kazandık kazandık. Tamam, problem yok, problem yok. E, kazandıktan sonra bırakın demişti zaten. Hayırlı olsun diyorum abi Neuvillette'in. Hemen diğer hesaba hızlıdan geçişimizi yapalım. iki yüz üç varmış arkadaşlar. Evet, iki yüz üç var ve elli dört pisi varmış. Neuvillette banner'ın atılacağını söylemiş. Bakalım. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli dört. altmış dört. Sadece Neuvillette istiyor herhalde. yetmiş dört. seksen dört. Hadi. Hadisi yok artık yani, zaten gelecek de. Ben Fransızca'ya güveniyorum tabii değil. Hadi hayırlısı. Geldi Allah'ın cezası. Geldi Allah'ın cezası geldi. Bir de takım yıldızı gelmiş. Neyse buradan devam ediyorum o zaman Tuğba. Tuğba bak devam edelim. <laughs> Bıktım Dehya'dan. Kaçıncı Dehya bu? İkinci mi oluyor? C iki falan olduysa çok gülerim de C birdir inşallah. İyi, C bir olmuş en azından. C biri güzel bu arada. Bak C biri güzel bu arada. Avutmam da çok iyi. on. yirmi. otuz. La erken ver la. Hadi la. kırk. La oğlum hadi la. elli. La hadi la hadi. altmış. Tuğba vallahi erken de gelmedi. <laughs> İki tane gelmiyorsa yok mu peki? Tuğba iki tane gelecek bak. İki tane, iki tane gelecek, çözeceğiz bu olayı.
Hayırlı olsun abi, en azından karakteri alın. Şimdi yüz yirmi wish'i varmış. kırk sekiz pitsi ve rate up'ı var. Rate up ile Neuvillette almak istiyorum. Kalan tüm wish'lerle Kazuha. Okey, önce rate up harcayacağız. Sonra kalan tüm wish'lerden kırk sekiz pit olduğunu söylemiş. elli sekiz diyelim. Hızlıca geçeceğim. Rate up harcayalım. Ondan sonra şey yapalım. altmış sekiz. yetmiş sekiz. Zaten gelecek. Bakmaya gerek yok. Şimdi Kazuha'dan devam ediyoruz. on. yirmi. otuz. Oğlum bir kere... Gerçi gel, verdi bir kere verdi yani şey yapmayacağım da kırk. Genel olarak beni çok memnun etmedi yani. elli. altmış. yetmiş. Tamam hadi kazanak bari ya. Of. Al seksen. Tamam kazan kazanalım en azından. seksen. seksen dalgasın sen şu an. seksen bir. Rekora koşuyor muyuz? doksana koşuyor muyuz? seksen iki. seksen iki.
Come driving rain or wind.
Neyse hayırlı olsun abi. Neuvillette de aldık, Kazuha'yı da aldık yani. Tüm wishlerini elli wish altmış bitim. Şimdi ne istiyordun? Biliyorsunuz ki Kazuha, biliyorsunuz ki Kazuha Japon. Bu yüzden Japonca alacağım. Kaç bitimiz var? altmış bitimiz var. yetmiş diyorum. seksen. Hadi bakalım.
I am astrologist Mona Megistus, meaning the great astrologist Mona.
Mona.
If it is divination you seek from me, then I ask you respect my name by learning it wholly.
Mona. Arkadaşlar bakın. Bu harf T gibi gözüken harf. Şöyle T yaptığınız zaman T'nin alttan çizgisi olan bu Mo oluyor.
Hear it now.
Şurada Na oluyor. Şöyle bir çizgi yaptılar. Şimdi şöyle düşünün. Ters T olduğu ya haç işaretine benzeyen bir şey gördüğünüz zaman bu Na oluyor arkadaşlar. T'ye benzeyip ortasından da çizgi çıkmış E'ye benzeyen bir şey görürseniz eğer bu da Mo oluyor. Teşekkür ederim. E çok dört yıldızlı attı ya. Bu ne oğlum? bir, iki, üç, dört tane dört yıldızlı attı. Arkadaşlar Leda'nın hesabında da yetmiş yedi wish varmış. E, elli piti rate up yok, Neuvillette atılacak demiş. altmış diyorum. O kadar çok şey yaptım ki, e, o kadar çok artık saydım ki artık sayasım bile gelmedi arkadaşlar. Yani inandım şu an direkt elli piti olduğuna, yetmiş. Normalde hep sayarım biliyorsunuz. Bu oyun Japonca'da kaldı ama umarım umarım Japonca'yı seviyordur Neuvillette. seksen. Bir oyun kastı. Kesin beş yıldızlı geliyor. Zaten seksen oldu.
Okey. Hayırlı olsun abi.